Türkiye'de ikinci el otomobil almayı düşünenler için en güvenilir modeller açıklandı. VavaCars'ın verilerine göre Toyota Corolla, Honda Civic, Hyundai i20 ve Fiat Egea düşük arıza oranları ve uzun ömürlü yapılarıyla listenin zirvesinde yer aldı. VavaCars, 2022'den bu yana elde edilen satış sonrası verilerini inceleyerek Türkiye ikinci el pazarında en az sorun çıkaran otomobilleri belirledi. Araştırmada müşteri geri bildirimleri, servis ihtiyaçları ve mekanik dayanıklılık kriterleri göz önünde bulunduruldu. Satış hacmi yüksek modeller arasında Toyota Corolla, Honda Civic, Hyundai i20 ve Fiat Egea düşük arıza oranlarıyla dikkat çekti. Yüksek kullanıcı memnuniyeti sayesinde bu araçlar uzun vadeli kullanımda da sürücülere güven veriyor. Özellikle şehir içi kullanımda tercih edilen bu araçlar kompakt yapıları, düşük yakıt tüketimleri ve mekanik dayanıklılıklarıyla öne çıkıyor. Araştırma sonuçları Türkiye'de güvenilir markaların güçlü konumunu koruduğunu gösteriyor. İkinci el otomobil satın almak isteyenler için bu liste uzun ömürlü, masrafsız ve güvenilir araçları seçmek adına önemli bir rehber niteliği taşıyor.